Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benzinli araçlarda depoyu fulledikten sonra benzinle kaç litre yakıyor. Onun nasıl ayarlandığını göstereceğim. Şimdi arabayı fulledim ben. Pompadaki atana kadar benzin koyduk. Daha sonra şu klimayı da biraz kısalım. Daha sonra burada yakıt şunu kilometreyi bir sıfırlayalım. Kilometreyi bir sıfırlıyorsunuz. Şunu basılı tutaraktan. Sonra yakıt ne kadar yaktığını gösteren şey var. Şuna da basılı tutuyorsunuz. Yukarı oku basaraktan. Bunu da sıfırlıyorsunuz. Ortalama yakıtı artık bundan sonra sürdükçe hesaplayacak. Bunu da sıfırlayabiliyoruz mu? Hepsini sıfırlayalım şunların. Evet bundan sonra bir bakacağız. Ondan sonra ne kadar yaktığını söyleyeceğim ben size ayrı bir videoda.